İstanbul Kandilli'de akıl almaz bir olay yaşandı. Bir kişi pencereden ateş ederek balık tutmaya sahile gelen bir savcıyı başından yaraladı. Olayın detayları ise daha da şaşırtıcıydı. O kişi ünlü bir armatördü ve merhum siyasetçi Erdal İnönü'nün de akrabasıydı.
Camdan denize ateş ediyorum diye. Ediyor. Burada savcı arkadaşımıza denk geliyor. Erdal İnönü'nün hanımı burada.
Pencereye çıktı, denize ateş etti ama bir savcıyı başından vurup yaraladı. Akıl almaz olay Kandilli sahilinde yaşandı. Balık tutmaya sahile gelen savcıyı vuran o kişi Erdal İnönü'nün eşi Sevinç İnönü'nün yeğeni armatör Burak Mengenecioğlu'ydu.
Şuradan bir yerden geliyor mermi.
Gebze Cumhuriyet Savcısı balık tutmak için Kandilli sahile geldi. Oltasını hazırladı. Tam denize atacağı esnada kurşun işte yan tarafta bulunan Erdal İnönü'nün eşi Sevinç İnönü'ye ait yalının penceresine geldi. O esnada yine iddia göre pencereye Burak Mengenecioğlu çıktı.
Buradaydım. Olta kurşunu değdi zannettik. Mermi gibi bir şey, yani çekirdek gibi bir şey.
İddia göre Burak Mengenecioğlu dede yadigarı tüfeği aldı ve denize doğru ateş etti. Saçmalardan biri savcının ensesine isabet edince olay yerine hemen polis ve ambulans çağrıldı.
Havalı tüfekle bildiğim kadarıyla savcı isminde bir vurmuşlar. Ben iki üç metre gerisindeydim. Kafasından vurulduğunu söylediler. Arkadaşlar başındaydı. iki üç kişi vardı.
Denize atıyorum diye ateş etmiş.
Üsküdar polisi olay yerine geldi ve Burak Mengenecioğlu'nu karakola götürdü. Mengenecioğlu ifadesinde stresli olduğunu, havaya ateş ettiğini, savcıyı vurmak gibi bir niyetinin olmadığını söyledi.
Mengenecioğlu adliyeye sevk edildi, adli kontrol şartıyla bırakıldı. Yapılan itirazın ardından tekrar yakalama kararı çıkarıldı. Polis ünlü armatörü arıyor. Savcının sağlık durumu iyi.